Murat Kayacan olacak. Hocam hoş geldiniz yayına. İyi akşamlar diliyorum.
Merhabalar, kolaylıklar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Tabii içeriği dışarıyı konuşacağız. Son olarak Avrupa'daki gelişmeleri aldık. Küreselle devam edelim. Bugün FED toplantısı başladı. Yarın karar açıklanacak ki Amerika'da üfe verisini takip ettik. on bir yılın zirvesinde geldi. Yıllık bazda yüzde dokuz nokta altı seviyesinde. Cuma günü TÜFE gelmişti. Orada da otuz dokuz yılın zirvesini e, görüyoruz. Bugün Amerika'da endekslerin görünümü negatif ve senenin belki de en önemli toplantısına şahitlik edeceğiz. Ne dersiniz? Tüm bu masada olan hususlarla birlikte yarın FED nasıl bir karar verecektir?
Şimdi hep konuştuğumuzda bahsediyoruz, Godot'yu bekler gibi bu FED kararlarını bekliyoruz diye. Çok şükür sene sonu itibariyle tapering ile ilgili adım attılar. En azından toplamda satın aldıkları e, Amerikan varlıklarını, özellikle menkul kıymetlerini azaltmaya başladılar. En azından yüz yirmi milyarlardan aşağı doğru iniyor. Eğer on beş milyarda sabit kalırlarsa işte sene ortasında gelecek sene bitecek. Ama konumuz şimdi faizlerin ne olacağı. Gerek Yellen, ki biliyorsunuz hırsız polis gibi onlar çok güzel bir denkle, denklem içerisinde iletişimi çok muazzam yapıyorlar. Merkez Bankası iletişim açısından çok güzel bir örnek bu. E, ve piyasayla iletişimden bahsediyorum. E, artık kalıcı olduğunu enflasyonun her ikisi de kabul etmiş durumda. Özellikle de Biden'ın tekrar e, Powell'ı aday göstermesinden sonra Merkez Bankası'na. O manada ben e, bu ay değilse bile e, Ocak ayında falan bir faiz artışı yukarıya doğru bekliyorum artık. Çünkü tüm dünyada madem enflasyon bu kadar kalıcı, niçin adım atılmıyor tarzı bir yorum e, geliyor. E, tabii ki bunun olması, yani Amerikan parasının değer artışı, özellikle D X endeksinin yukarı çıkışı ve e, ons altında da gözlemliyoruz. Ons altında da a, onsun düşmesi ki Türkiye'de tam tersi kurdaki yükselme yüzünden gram altın yukarıda, ama uluslararası piyasalarda özellikle ons altındaki hareket bize bu kararın e, yakın olduğunu, yani belki bu ay olmazsa bile gelecek ay olduğunu bence gösteriyor. Dolayısıyla artık Fed'in e, bayağı bir oyaladığı kararlarını atması, alması gerekiyor. Yoksa tutarsızlık, tutarsız bir görüntü e, sergilemesi durumunda karşı karşıya kalacağız.
Peki faiz artışı FED cephesinden ne zaman gelecektir? Daha önce uzmanlar iki bin yirmi iki yılında iki ya da üç faiz artışı yapmasını bekliyordu. Ta ki son bir ay içerisinde takip ettiğimiz Omikron varyantına yönelik haberler gelene kadar. Bu yeni varyantla birlikte Fed'e yönelik düşünceler, tahminler değişti mi? Siz faiz artışının ilk ne zaman olmasını beklersiniz?
E, açıkçası o tabii ki yeni varyantlar insanı, insanı düşündürüyor ama nihai tahlilde artık ekonomilerin kapanması durumu benim beklentimin dışında ve benim okumalarım Ocak ayında bir faiz artışı e, manasında Fed'in bir hareket yapması, en azından sıfır virgül yirmi beş baz puan ya da buna benzer bir hareket yapması e, gerekiyor gibi gözüküyor. Ha tabii ki İç dengeler çok önemli. Şimdi ciddi bir fırtına ve işte kasırga sendromu yaşıyorlar. İşte dolayısıyla da kendi içsel dengeleri itibariyle belki bu ay pas geçireceklerdir. iki bin yirmi iki içerisinde ben de bekliyorum iki ya da üç faiz artışı ama en azından bir Ocak ya da Şubat ayında bunun olması gerektiği kanaatindeyim.
Tabii sadece faiz artışı ya da faiz indirimi anlamında da Fed'i takip etmiyoruz. Powell'ın açıklamaları oldukça e, kıymetli. Bu anlamda yarınki toplantıda iki bin yirmi ikiye ilişkin politika anlamında bir mesaj bekler misiniz?
Net bir şekilde enflasyonun kalıcı olduğu ortaya çıktığı için ve tüm dünya ekonomileri de A B D'deki gelişmeleri dünyanın en büyük gayri safi milli hasılasına ve ondan da önemlisi yirmi yedi trilyon dolar civarında bir borca sahip olan bu rezerv para ülkesinin kararlarını tabii ki istiyor. Ama dediğim gibi hep de konuşuyoruz. Yani artık nihai tahlilde kalıcı bir adım atılması, madem enflasyon net bir şekilde ortada ve kısa vadede ortadan kalkacak gibi gözükmüyor, o zaman bir adım atması bekleniyor. Ama unutmayalım, sonuçta bu oyun alanı rezerv para olarak Amerikan dolarının geldiği bu tartışılmaz noktada tamamen A B D'nin iki dudağı arasında devam ediyor. Tabii ki nihai tahlilde kendi parası, ülke parası bazında borçlanabilen bir ülke olması hasebiyle tüm rezerv para sahibi ülkelerdeki durum bu. Tabii ki kendi kontrolünde ve kendi istediği hızda bu ivmelenmeyi ya da işte gelişmeleri belirliyor. Muhtemelen federal bankaların, yani eyalet federal bankalarının, e, merkez bankalarının başkanlarından e, ve satır aralarından ne yapacağını net bir şekilde göreceğiz. Ama dediğim gibi iki bin yirmi iki e, faiz artışıyla başlar diye bekliyorum. Tabii bunun da bizim gibi gelişmekte olan ülkelere, özellikle de dövize ihtiyaç duyan, enerji açığı yüzünden de kendi ülkesi açısından yabancı para ihtiyacında olan bir ülkenin de buna göre menfi bazı etkilenmeleri olacak tabii. Onu da tabii konuşuruz eğer zaman el verirse.
Peki bu kararlar hem iki bin yirmi iki yılında gerçekleşecek olan kararlar hem yarın senenin son toplantısında çıkacak olan kararlar riskli varlıklara nasıl sirayet edecek? Borsalarda sizce nasıl etki bırakacaktır?
Şimdi çok e, ilginçtir. Amerika'da tabii faiz oranlarının artışı e, ya da o beklentinin güçleniyor olması, Amerikan dolarının güçleniyor olması Amerika'ya para girişini de beraberinde getiriyor. Öyle olduğu için de güçlü bir ekonomi havası veriyor. Yani bizim klasik ekonomi e, literatüründe ya da işte iktisat doktrininde konuştuğumuz konulardan e, aslında bir noktada bazı noktalarda ayrılıyor. Yani mesela normal şartlarda Amerikan dolarının bu güçlenmesiyle beraber Amerika'nın e, ekonomik yapısının daha da güçlü olacağı kanaatiyle beraber borsalarda da bir yukarı çıkma olacaktır. Şu an belki biz ayrışmış durumdayız. Demin de konuşurken bahsettiniz. Borsamız genelde ayrışmayı sevdiği için biz de şu an mesela yukarı doğru ivmeleniyoruz ve daha da inşallah yukarı doğru olacak. Ama nihayetinde Amerikan borsasındaki bu yavaşlama, bu Fed'in kararlarının bir Düşmesini bekler gibi geliyor bana. Amerikan borsası ve benzeri e, işte aynı çizgide ta- takipçi olan borsalarda da pozitif bir etki yaratacağını düşünüyorum. Ne, ne kadar teori, işte atıyorum faiz oranlarının yükselmesi otomatik olarak e, borsalarda e, bir aynı yarışta koşan iki atın bir tanesinin daha öne geçmesi anlamına gelir dese de bu Amerikan borsaları için olumlu olur. E, kararın açıklanmasıyla beraber diye düşünüyorum.
Hemen bir gün sonra Perşembe günü de bizim Merkez Bankamızı e, takip edeceğiz. Cumartesi günü e, Nurettin Nebati iş insanlarıyla, S T K başkanlarıyla, banka genel müdürleriyle bir araya gelmişti. Yine dün ekonomi zirvesi Cumhurbaşkanı Erdoğan önderliğinde gerçekleşti. Ne dersiniz, senenin son toplantısında ne beklersiniz?
Şimdi açıkçası dünkü yayında da biraz konuştuk. Ee, bir kere devletin üst düzeyinin bu işlere, yani kanayan yaraya parmak basıyor olması çok önemli ve Sayın Bakan'ın da ayağının tozuyla bu işlere girişmesi, temas etmesi çok önemli. Çünkü bu işin özü hep söylediğim gibi Greenspan'ın da zamanında bahsettiği gibi ya da Amerikan Merkez Bankası başkanlarının faiz artışı ya da düşüş kararları değildir. Parasal politikalarda başarıyı sağlayan iletişimdir. İletişimi, e, iletişimde bir zafiyetin olmaması lazım ki Şahap Bey geldiğinden beri buna dikkat etmeye çalışıyor, e, rüzgarlar farklı farklı esmesine rağmen. Dolayısıyla Sayın Bakan'ın da bu çizgide hareket etmesi, taraflarla konuşması, piyasalara siyah kuğu emaresi hissettirmeden elini göstererek hareket etmesi ve tabii size piyasaları da dikkate alıyor olmak burada çok önemli. Esas bizim bek- görmek istediğimiz, beklemek istediğimiz, beklediğimiz bu. Yani ben yaptım oldu değil de piyasaların da nabzına göre hareket verilmesi. Bunlar olumlu gelişmeler. Ben e, şeyimi koruyorum. Affedersiniz. E, bu hafta, yani daha doğrusu bu ayki toplantıda pas geçilmesi kanaatini koruyorum. En azından piyasaların e, bir türlü Mart'tan beri söndürülemeyen bu kur şokunun e, atlatılması manasında biraz e, serbest ya da en azından dingin bırakılması manasında. Çünkü borsamızın performansı yabancı yatırımcının yavaş yavaş gelmeye başladığını gösteriyor. Banka hisselerindeki yukarıya doğru hareket, banka hisselerinde özellikle faizlerin aşağı inmesinden kaynaklı bir banka bilançolarında pozitif bir tahvil bono, devlet tahvil hazine bonosu getirisini görüyoruz. Mevduat faizleri de aşağı inmeye başladığı için yine bir kar söz konusu. Hal böyle olunca beklediğimiz şey bizim e, bu ay biraz daha soluklanmak ve piyasaların kendini toparlaması için faizlerin aşağı inilmemesi yönünde olur. Benim okumalarım bu yönde. Bakalım e, nasıl çıkacak sonuç e, diyerek görüşlerimi o noktada e, belirtmiş olayım.
Borsa İstanbul'a temas ettiniz. Hemen hemen her gün yeni bir rekoru görüyoruz. iki bin yüz elli yedi puan seviyesinden bugün yüzde iki nokta altmış sekizlik yükselişle kapanışını gerçekleştirdi. Yeni bir rekorla. Ee, ki bugün özelinde baktığımızda siz de ifade ettiniz, banka hisselerinin desteklediği bir gün oldu. J P Morgan'dan Türk bankalarına yönelik e, hedef fiyatlar belirtildi, tavsiyeler e, geldi. Buradaki görünümleri peki e, nasıl devam etmesini beklersiniz? Bankalardaki yükseliş önümüzdeki dönemde de Yükselir mi? Yılbaşından bu yana baktığımızda BIST yüz endeksinde yüzde kırk beşin üzerinde bir yükselişin olduğunu görüyoruz. İşte banka hisseleri geldi. Akbank, Garanti Bankası, Halkbank hepsi hemen hemen bugün yükseldi. Sadece Q N B Finans Bank dışında ki Akbank'a baktığımızda en fazla puan katkısı sunan e, hisselerin en başında geliyordu. Ne dersiniz, buradaki görünümleri peki nasıl okumak gerekir?
Şimdi takdir edecek olursan ki biz birçok birçok kez programlarda beraber oluyoruz, lütfedip davet ediyorsunuz. Diğer kanallarda olduğu gibi görüşlerimizi ifade etmeye çalışıyoruz kıymetli basın üzerinden. Ee, biz bin üç yüzlerden beri aynı şeyi söylüyoruz. Yerli yatırımcı rüştünü ispat etmiştir. Yabancı yatırımcının e, içsel kırılmalar yüzünden, siyasi kırılmalar yüzünden e, uzaklaşması geçicidir. Öyle ya da böyle hem fiyat bazında, T L bazında bir iskonto var hem de dövizdeki bu son yaşadığımız aşırı düşüş de aynı şekilde yabancı yatırımcı açısından Türk piyasalarını daha muteber hale getirmiştir. Tabii ki biz haklı olan fiyatın altında işlem görmesinden haz etmiyoruz kendi ulusal varlıklarımızın, milli varlıklarımızın. Ve o noktada biz yerli yatırımcıya hep aynı şeyi söyledik. bin üç yüzler doğru fiyatlar değil endeks olarak. Bunun yukarı çıkması, ivmelenmesi kaçınılmaz. Her manada işin hesabı bu. Özellikle de döviz girdisi olan, özellikle de bacalı olan sanayilerde olmak lazım. Ama tabii bir sürü fiktif iş yapan şirketimiz de maalesef var. Özellikle halka arzda ısrarla halka arzın bu şiddette devam etmesi hep eleştirdiğim bir konu. Yani biraz soluk alınması gerektiği, yerli yatırımcının biraz nefes alması gerektiği manasında. Dolayısıyla bunlar sadece başlangıç Uğur'cum. Yani bu endeksin çok daha yukarı doğru ivmelenmesi söz konusu. dört bin beş bin benim için çok makul gözüküyor. Yalnız tabii bir savaş, olağanüstü durum, ceteris paribus'u bozan çok ters bir gelişme görmemek. Yani diyeceksiniz ki daha ne görelim işte buradaki bu kırılma yetmez mi? Yetmez. Sonuç itibariyle bunlar e, para ve maliye politikalarıyla halledilebilecek konular. Tabii ki hafife aldığımı söylemiyorum. Bir günde döviz kurunun yüzde yirmi kaybetmesi gibi bir gelişme tabii ki e, olağan bir şey değil ama bunu söylememekle beraber yerli kağıtlarımızın çok daha prim yapacağı çok açık. Özellikle de daha yeni yeni yabancının geldiğini gözlemliyoruz. Yerli yatırımcının gidip de kripto para alanında ülkenin dışına para aktarması, arada bir işte bu batan şirketleri de görüyoruz, platformları düzenleme gelmediği için hala ısrarla, tüm dünyada genel durum bu. Bizde de aynı şekilde oraya para kaptırmaktansa buradan çağrım olsun diye söylüyorum. Yerli yatırımcının artık hisse senetlerine doğru kavuşması, onunla barışması gerekiyor. Çünkü yabancı yatırımcı bu barışma sürecini hızlı bir şekilde gerçekleştiriyor. Dolayısıyla iki bin yüz puanlar, bu rekorlar hiçbir şey değil. E, hak ettiğimiz rakamlar bunun çok daha üstünde, fevkalade üstünde.
Ekonomist Doktor Murat Kayacan. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız, değerli yorumlarınız için.
Görüşmek üzere. Selamlar.
Sağ olun efendim. Efendim, önemli bir toplantı diyoruz F E D toplantısı için. Peki.